Yağıyordu. Kimi yerde kar yüksekliği 8 metreyi aşıyordu. Toprak damlı köy evlerinden bozma üst bölgesindeki yapıların üzerinde de sürekli kar birikiyor. O da çökme riski yaratıyordu. Hava gerçek anlamda buz gibiydi. Bir yanda terör belası, diğer yanda öldürücü soğuk tehlikesi vardı. Askerler donarak ölmemek için olağanüstü bir mücadele veriyordu. Takvim yaprakları 1 Şubat 1992'yi, saatler ise şafak vaktini gösterdiğinde Türkiye 65 askerin şehit olduğu, 30 köylünün hayatını kaybettiği tarihin en büyük çığ felaketlerinden birine uyandı.
Bir kara bulut pencereleri kapattı. Ev sahibi hanım, herif ne oldu dedi.
Baktım ki ortalık koptu, felaket koptu.
Çatının karı indi dedim. Halbuki çığ gelmiş. Yakın komşu Kadir Sancar, Hamdi köy çığa gitti, bağırdı.
Satır arasında size o felakette kaybettiğimiz askerlerin anısına, teröre karşı ve ölümün buz gibi soğuk yüzüne karşı verilen olağanüstü mücadeleyi anlatacağız. Çoğumuzun belki unuttuğu, yeni kuşaklarında belki ilk kez duyacağı Görmeç köyündeki o büyük çığ felaketini şans ve mucize eseri kurtulan askerler ve köy öğretmeninin ağzından anlatacağız.
Adım Ahmet Özdemir. Çığ felaketi sonucu 65 askerimizi şehit verdiğimiz, 30'a yakın vatandaşımız ve bir o kadar da öğrencinin hayatını kaybettiği Şırnak merkeze bağlı Görmeç köyünün öğretmeniyim. Gözlerim eğitim vereceğim okul arıyor. Sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum. Evet, okul andıran bir bina var. Bir odasında keçiler ve 18-20 metrekareden oluşan ortasında keçe serdiğimiz küçücük bir oda ve benim 100'e yakın öğrencim var. Öyle bir kar, öyle bir kar, öyle bir kar yağdı ki her taraf kar. Gabar Dağı'nın eteklerindeyiz köyümüz. Karşımız Cudi Dağı, bir tarafımız Eruh ve Gürdilan Vadisi. Böyle bir vahşi coğrafya içerisindeyiz.
Kar çok şiddetli yağıyor. 5-6 metre boyunda, yüksekliğinde kar var. Böyle komutanımız rahmetli tekrar tekrar soruyor. Dönüyor imama soruyor. Göz teması kuruyor soruyor. Ya muhtarım, bu kar çok yağdı. Yani bizim düşündüğümüzden çok fazla. Birliğimiz için, köyümüz için herhangi bir tehlike var mı? Ne düşünüyorsunuz? Buna bize bu konuda ne söyleyebilirsiniz?
Dinliyoruz bir komutanımızla köylülerin konuşmasını. Vallahi billah komutan, işte 30 yıldan beri böyle bir kar yağışı olmamıştır. Yalnız yakın zamanda da daha ileriki geçmiş olarak da böyle bir çığ olayına karşılaşmadık. Biz böyle bir şey olacağını düşünmüyoruz. Komutanımız ikna oldu. İşte köylülere teşekkür etti. Onlar gittiler.
Askerlerin nöbet tuttuğu yerde belki 8 metrelik kar olduğu söyleniyor. Köyün merkezinde 5 metreye ulaşmış ve yollar kapalı. Rahmetli bölük komutanımız Alaaddin Saraç Yakupoğlu, burada kendisini şükranla anıyorum. Hocam, yarın askeri bir helikopter geliyor köye. Bununla seni gönderdik gönderdik, yoksa sen artık 15 tatilde buradasın dedi. Tipi yüzümüze, gözümüze, her yerimize doluyor. Göz gözü görmüyor ve helikopter inemiyor. Ve bir asker bana kulağıma, hocam omuzuma çık dedi. Onun omuzuna çıktım. Yukarıdan askeri mürettebattan bir tane asker bana bir el verdi. Ve ben onun eline tutundum. Ve o tutunduğum el sanırım beni oradan, o hayattan başka bir hayata götüren bir eldi.
Binlerce ton kar dağdan kopup Görmeç köyünün üzerine ve askeri birliğin üzerine düştüğünde askerlerin bazıları nöbetten yeni dönmüştü. Bazıları halen uykudaydı. Şafakla birlikte yeni uyananlar da yine nöbete gitmeye hazırlanıyordu. O gün köylülerin yarısı şiddetini artıran kar nedeniyle yakındaki bir köye sığınmıştı. Gidemeyenler Görmeç'i haritadan silecek çığ felaketinin mağduru ve kurbanı oldu. Askerlerin ve köylülerin çığ altından çıkarak bir mucizeye imza attıkları süreç tam 30 saat sürecekti.
Arkadaşım bana rica etti, benim yerime nöbete gider misin? Tamam giderim. Arkadaşım benim yatağıma yattı. Ben de nöbet yerine gittim. Böyle ne olduğunu anlamadığım bir ses duydum. Ne olduğunu çözümleyemeden o an ne olduğunu bilmiyorum. Mevzi üzerime göçtü. Kalkmak için bir hareket yaptım. Kalkma şansım yok.
Çığ felaketinden yaralı olarak kurtarılan askerlerden biriyim. İsmim Baysal Işık. Asker arkadaşlarımızdan bir tanesi geldi, dedik baltayı getirdim kelimesi çıktı ağzından, bir de böyle çığ kelimesini duydum. Kapının ağzında ama. Yani baltayı bırak dememe kalmadı. Yukarıdan gürültüyle bir ses, o bina üzerimize yıkıldı bizim.
İlk 5 dakikada fizah, feryat, imdat sesleri, yardım çığlıkları, 5 dakika sonra bu ses kesildi. Hiç unutmam. Sensiz cennet bile vurgun sayılır şarkısı çalıyor. O anda ilk aklımdan geçen şu oldu. Bizim silahlarımız zaten göreve her zaman hazır olduğumuz için başucumuzda duruyordu. Yani o acıyı çekmemek için o silahı alıp kafama sıkmayı bile düşündüm yani.
Adım Mesut Yılmaz. 1991 senesinde Bolu Komando Tugayı'ndan geçici görevle Şırnak'ın Görmeç Köyü'ne gönderildim. Çığın altından yaralı bir şekilde çıkan askerlerden biriyim. Sabah saat 6.30 gibi ben zannettim ki üst kat alt kata göçtü. Yani ahşap olduğu için, eski bina olduğu için ben öyle düşündüm. Çığlıklar artı, yani her yerden ses geliyor. Ama tabii kimseye yardım edemiyorum. Sen kendi canınla uğraşıyorsun ister istemez.
Karı yiyorum. Mantığım şu. Biraz yiyeyim de hem bir yer açılsın. Kucağımdaki taşı açılan yere gönderirim. Sağ tarafıma doğru elimle kazmaya devam ediyorum. 2-3 defa bayıldığımı düşünüyorum. Çünkü oksijen yok. Yeterli oksijen yok. Üzerinden bir gece geçti. İşte sabah tekrar kazmaya devam ettim. Ama artık kazamıyorum. Ellerimde derman yok. Vücut bitmek üzere.
O gün Şırnak'ta kaldım. Ertesi gün bir şekilde ulaştım memleketime. İzmir, oradan Manisa. Haber bülteninde şöyle bir haber geçti. Çığ can almaya devam ediyor derken yüreğim koptu. İçimde bir beklenti var, bir korku var çünkü. Acaba dedim. Haber devam etti. Şırnak merkeze bağlı Görmeç köyünden dünden beri haber alınamıyor. Ertesi günü kendimi atmışım otobüse. Şırnak'tayım. Şırnak'ta Görmeç köyü yol ayrımındayım. Aynı karavanaya kaşık sallamışız. Aynı kaderi paylaşmışız. Benim dostlarım, arkadaşlarım. Onları nasıl orada bırakabilirim? Koşmak istiyorum. İçimden hiçbir dürtü beni bırakmıyor. Ama yolda, hocam yollar kapalı. Gidemezsin. Buradan sonrasını gidemezsin dediler. Gidemedim.